Merhabalar. Ben bugün yani bugün değil birkaç gün önce dijital bir termometre istemiştim. Şimdi onu sizinle birlikte açmak istiyorum, denemek istiyorum. Şimdi evde yaptığımız bazen işte bazı şeyler için termometre gerekli. Evet, nasıl açıldığını hiç de açmadım. İlk defa şu an açıyorum. Çok güzel bir koruması var. Gerçekten güzel. Çünkü evet ucu biraz sivri, tehlikeli olduğu için belki de. Evet böyle. Şimdi ben bunun pillerine falan bakacağım. Eğer pilleri yoksa pil ekleyip tekrardan anlatmaya ise devam edeceğim. Evet, zaten içinde pili muhtemelen var. O yüzden açmak için çok uğraşmadım. Şimdi şuraya basıyorum bakın. Görebiliyorsunuz. Ortamın ısısı muhtemelen bu. Şimdi ben 3 farklı ısıda suyum var benim. Şimdi birincisine batırıyorum. Oradan göremiyorsunuz hemen. Evet. Bakın suyun ısısı gelene kadar görüyor musunuz oradan? Evet, düşüyor. Bakın 22.6, 4, 22.1, 21'e düştü. Evet, bu musluk <laughs> suyuydu. Evet, halen ilerliyor. Demek ki 21 derecenin altına düşecek mi acaba? Şimdi bu termometreyi ben neden aldım? Özellikle yoğurt mayalarken hani belli bir ısı işte hep diyorlar ya küçük parmağımızı sıcağa işte batırıyoruz, işte yanarsa 7'ye kadar sayıyoruz falan. Şimdi bunu evet güzel yoğurtlar yapıyorum. Ama dedim ki bir de termometreyle ölçüp öyle yapayım. Bir de geçenlerde bir helva tarifiydi galiba ya da lokum tarifi mi tam emin değilim, yabancı bir sitede izliyorum. Şimdi diyor ki dal işte belli bir dereceye gelsin diyor. Bilmem kaç Fahrenheit'e kadar diyor. Kaynaması gerekiyor diyor. İşte ya da ısınması gerekiyor diyor. Ondan sonra diyor şurubunu ekleyin falan. Dedim bir tane de benim elimde bulunsun. Evet, şu an sudan çıkardım, göstereyim. Şimdi ben bunu, bu çok sıcak. Evet, diğer ılık suyumun içine görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Bakın yükselmeye başladı. Yani mutfakta şey gibi düşünün ya. Şu hani eski tarz termometreler var ya, koltuk altından ateş ölçen. Onun mutfak tipini düşünün. Ama güzelmiş. Şey gibi oldu. Çocuklarla deney <laughs> yapıyormuşum gibi hissettim şu an. Evet, bu birazcık ısıttığım, az bir şey ısıttığım su ama bayağı ısıtmışım herhalde onda. Yükseliyor çünkü. Onu da birazcık böyle öne doğru çekeyim ben sizin için. Görebiliyorsunuz. Evet, soğuk suyumu artık alayım. Bitti çünkü işi. Şu da kaynattığım suydu. Evet, 30.9'da kaldı.
Yani evet, bayağı soğuk aslında. Çok ılık değil. Şöyle göstereyim. Evet, ortamın ısısına göre tekrardan düşüyor. Görüyor musunuz? Hemen ben bunu kaynar suyumun yani kaynattım. Bunu aldım. Tabii kaynama 100, derecesi 100 santigrat ama işte bayağıdır dışarıda bekliyor. Kabın ısısını aldı. Bakalım. Kaynayarak kullandığımız sular tencereye yemeğe döktüğümüzde o yüzün ne kadar altına düşüyor. Merak ettim. Şimdi hani çorba yaparken dediğim gibi mutfağı çok seviyorum. Tam bir bana kimya laboratuvarı gibi geliyor. İşte onu karıştırıyorsunuz, onu ekliyorsunuz, onu ölçüyorsunuz, onu tartıyorsunuz. Eğer tartılı tarifler yapıyorsanız. O yüzden evet, ekranda da görüyorum. Siz de görüyorsunuz, 60 dereceyi geçti şu an. Ama bakın burada kaldı. Yani suyumuz <laughs> elim girince de düşmeye başladı. Bakın ne kadar ısı çekiyor. Yani mutfağınızda böyle küçük bir şey olabilir. Çok pahalı bir şey değil. Özellikle inşallah bir daha ilk kullandığımda ben yoğurt yaparken de bir çekim yapayım. Bakın şu an düşüyor ortamın ısısına. Ve gerçekten çok hassas, güzel bir şey. Dediğim gibi kılıfı çok güzel, muntazam. Bakın şöyle içine koyuyorsunuz. Şuradan kapanıyor. Ben kapatayım artık. Şunlar nedir bakalım. Önce bir açılsın. Yani dediğim gibi ben de bugün ilk defa açtım. Evet. Şu ana kadar ölçtüğü en yüksek ısı bakın 60 santigrat derece görünüyor. Fahrenheit olarak görmek isterseniz de görebiliyorsunuz. Yani yabancı sitelerden yararlanıyorsanız bazı tariflerde Fahrenheit'ı kullanmanızı tavsiye ediyor. Yani böyle güzel bir şey. Evet, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu da zamanla öğrenince size ben anlatırım. Evet, bu tarz bilgilendirici markası ne bunun? Evet, markası ne acaba? Yani basit bir termometre. Eğer kullanmayı düşünüyorsanız, kullanmak isterseniz herhangi bir tane edinebiliyorsunuz. Mutfak için çok gerekli mi? Yani bence değil ama dediğim gibi ben merak ettiğim için aynı zamanda sizinle de paylaşayım istiyorum. Benim gibi işte termometresiz olmazsa olmaz diyorlar mesela bazı işte yoğurtlarda ya da bazı peynirlerde mesela şu dereceye kadar kaynatın ya da ısıtın. Ondan sonra mayayı ekleyin gibi. Yani olmazsa mutfağımda bulunsun diye aldım ama hani benim gibi düşünen varsa eğer, yani çok gerekli mi? Değil. Alınabilir sadece, öyle diyeyim. Hani illa olmazsa olmaz bir şey değil ama almak isterseniz, bir meraklıysanız alın deneyin derim. Evet, videolarım devam etsin. Bu tarz bilgilendirici videolarım olsun istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin, yorum yapın. Sorular sorabilirsiniz, cevaplamaya çalışıyorum vakit buldukça. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.